Kanalımıza hoş geldiniz. Son dakika Sağlık Bakanlığı'ndan 81 ile yeni koronavirüs genelgesi gönderdi. Son dakika haberine göre Sağlık Bakanlığı tarafından 81 ile koronavirüs tedbirleriyle ilgili yeni genelge gönderildi. Covid-19 salgın yöntemi ve çalışma rehberi başlıklı yeni bir genelge yayımladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanan Cumhurbaşkanlığı kabinesinde alınan kararlar Sağlık Bakanlığı tarafından 81 ile gönderildi. İşte alınan o kararlar. 1. Vatandaşların kalabalık şekilde bulunabildiği pazar yeri, market, otogar, toplu ulaşım aracı, cadde, sokak, park ve bahçeler, alışveriş merkezleri gibi yerlerde yoğunlaşmasının sağlanması. Bu doğrultuda önümüzdeki 10 günlük süreçte konu bazlı denetimlere her il kendine uygun şekilde planlama yapacak şekilde ağırlık verilmesi. Aşağıdaki iş yerlerinin en geç saat 22'de kapanmalarının sağlanması. Evlere paket, servis ve gel al şeklindeki uygulamalar hariç olmak üzere lokanta, restoran, pastane, kafe, kafeterya gibi yeme içme yerleri, içkili içkisiz ayrımı olmaksızın kahvehane, kıraathane ve çay ocakları, berber, kuaför, güzellik merkezi gibi iş yerleri, nikah, düğün salonları, halı sahalar ve spor salonları, internet kafeler, salonlar ve elektronik oyun yerleri, bilardo salonları ve lunaparklar, tiyatro, sinema ve konser salonları, yüzme havuzu, hamam, kaplıca, sauna ve benzeri yerler. Üçüncüsü 26.08.2020 tarih ve 2020-11 sayılı Cumhurbaşkanlığı Genelgesi doğrultusunda başta kamu kurum ve kuruluşları olmak üzere tüm özel sektör sanayi tesisleri dahil kuruluşlarda uzaktan veya dönüşümlü çalışma gibi esnek çalışma yöntemlerinden azami düzeyde faydalanabilmesi sağlanmalıdır. Ayrıca kamu kurum ve kuruluşları ile özel sektör kuruluşlarının çalışma koşulları göz önünde bulundurulmak suretiyle il genelinde mesai saatlerinin başlama ve bitiş dönemlerinin il pandemi kurallarına değerlendirilerek il geneli için bir planlama yapılması gerekiyor. Mesai vardiya başlangıç saatlerinin sabah 6'dan itibaren kademeli olarak başlatılarak ara dinlenmesi dahil olmak üzere 6, 06, 15, 06.30, 15.30, 7, 16, 7.30, 16.30, 8, 17, 8.30, 17.30 ve 9, 18 ve benzeri mesai vardiya uygulamalarına geçilmesine karar verilmiştir. Bugünden itibaren uygulamaya geçen tedbirlere uymayan vatandaş ve işlemlerle ilgili adli işlem başlatılacaktır dendi.